yirmi sekiz Haziran tarihinde resmi gazetede yayınlanan tebliğ ile birlikte kripto para borsalarında artık yetmiş iki saatlik bir bekleme süresi var. Bu bekleme süresi nedir? Eğer bir kripto para yatırım yaptıysanız bu parayı çekmek için yetmiş iki saat beklemeniz gerekiyor. Veya borsa içerisinde bir alım satım yaptığınız zaman yine bu alım satımdan gelen coin'i yetmiş iki saat süreliğine çekim yapamıyorsunuz. Ancak bunu Türk lirasına çevirip çekim yapabilirsiniz. Burada herhangi bir sorun yok. Dediğim gibi sadece bunu coin aktarmada kullananlar için yetmiş iki saatlik bir bekleme süresi var. Peki bundan nasıl kurtulabiliriz? Bunu Binance Global borsası üzerinden transfer yöntemiyle aktarabilirsiniz. Burada herhangi bir kısıtlama getirilmemiş. Yani Binance Global'de Binance T R'deki isminize ait, oradaki T C kimlik numarasına ait bir Binance Global hesabı oluşturarak bunları birbirine bağlayarak bu hesaplar arasında bir transfer yapabilirsiniz. Burada herhangi bir kısıtlama getirilmemiş.